Bildim. Bayağı uğraştım ve Ahmet'in evinin sonuna geldim. Günlerce yol aldım. En sonuna gelmeyi başardım. Evet, şimdi Ahmet beni bekliyordu içeride. Hemen Ahmet'in ziline basayım. Ahmet kanka. Ahmet. Kapıyı açar mısın lütfen Ahmet? Ahmet. Kanka. Evde misin? Kanka kapıyı aç kapıyı.
He? O ses nereden geldi ya? Allah Allah. Sanırım arkadaşım geldi. Şuraya bakayım kapıya. Allah Allah ya. Sanki arkadaşım ismini unuttum şimdi. Neydi onun ismi ya? Furkan mıydı? Ah Emre pardon Emre. İsmi Emre'ymiş. Tamam Emre geldim.
Evet, bu evi soyma zamanı geldi. Şimdi bu eve gidip soyacağım. Evet. 5 kuruş parasızım ve hemen bu evi soymam lazım. Şimdi bu eve girip soyacağım. Aynen öyle. Bu ev elmastan olduğu için kesin bir sürü para vardır bunun içinde. Hemen soymam lazım bu evi. Evet.
Hemen gidip soymam lazım. Hadi kırıl kırıl kırıl. Ah, işte bu. Kapıyı kırdım. Evet. Bakalım elmaslar nerede? Bu sandıkta mı acaba? İşte burada. Hadi bakalım. Kırıl. İşte bu. Bayağı elmas aldım. Evet. Tamamdır. Ben ev sahibi görmeden kaçayım buradan. Koş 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 koş. İşte bu kadar. Elmasları alabilmeyi başardım.
Olamaz ya, kaçırdık ya. Eve hırsızlık yaptım acaba? Evin içine girdi gördüm. Hala vurmaya çalıştım ama vuramadım. İnşallah patronun elmaslarını çalmamıştır. Olamaz, kapıyı kırmış. Burada bir kapı vardı eminim. Burası neden kırık böyle? Acaba buradaki sandığa ne oldu ya? Buradaki sandık eksik. Olamaz ya. Bunu hemen bulmam lazım. Evet. Sonunda gelebildim. Kankam niye gelmedi hala ya? Çok garip. Her neyse ya, o gelir. Ahmet'i ben çok seviyorum. He? Bu kapı neden kırık? Ahmet kanka. Kapı kırılmış. Ya korumalar siz ne bakıyorsunuz ya? Kapı kırılmış. Korumaları attıracağız en sonunda ya. Burası da kırılmış. <gasps> Elmaslar çalınmış. Ya korumalar siz ne bakıyorsunuz ya? Özür dileriz patron ya. Biz vurmaya çalıştık ama kaçtı elimizden ya. Ya ben size attırmasını bilirim. Bekleyin siz ya. Ne yaptınız siz ya? Çaldırdınız elmasları. Nereden bulacağım ben şimdi Ahmet'i? Ahmet de gitti. Hemen Ahmet'i bulmam lazım.